Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir video yapmak istedim. BRATZ bebek koleksiyonumdan Bratzlerimin saçını düzelteceğim. Gördüğünüz gibi şu an aşırı derecede yağlı, yapış yapış bir saçı var. Bununki o kadar karışık değil ama gene de hoş gözükmüyor. Bu bebeğin de saçları, kahkülleri özellikle çok kötü durumda. Yıkayıp temizleyip güzelce şekil vermeyi planlıyorum. Bir kaba şöyle sıcak bir su hazırladım. İçerisine bildiğimiz yumuşatıcı deterjan döküyorum. Vernel. Biraz karıştırıyorum. Şimdi BRATZ bebeğimin saçını bir süre içinde bekleteceğim. Önce kıyafetlerinden kurtulmam lazım. Şu şekilde suyun içine batırıyorum. Evet, bir süre böyle bekleyeceğiz. Dakika kadar saçları beklettim. Şimdi yumuşamış olması gerekiyor. Rahatça taramaya çalışacağım. Taradıktan sonra da yeniden durulayacağım. Sonrasında kurumasını bekleyeceğim. Şöyle öncelikle uçlardan açmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi aslında çok rahat taranabilir bir hale geldi şu an. Evet, gayet yumuşak saçları. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde taradım hiç uğraşmadan. Şimdi durulayıp bir süre kurumasını bekleyeceğim. Evet, bu bebeğimin saçlarını yıkadım. Şimdi kurumaya bıraktım. Umarım yağ geçer. Diğerini çıkarıyorum sudan. Bunu da gene aynı şekilde uçlarından başlayarak nazikçe tarıyorum. Eğer yağı geçmezse saç diplerine pudra dökerek yağını alabilirsiniz. Ama ben de şu an olmadığı için maalesef <laughs> yapamıyorum.
Yumuşatıcı sayesinde zaten saçlar çok kolay açılıyor. Tabii sonrasında bunu güzel durulamak lazım. Şimdi durulamaya götürüyorum. Bu bebeğimi de şimdi yıkadım güzelce. Onun kahkülleri biraz kötü durumdaydı. Düzgün şekil alması için hani kurumadan önce şöyle bağladım saçını. Umarım bu şekliyle kalır. Bir de çok düzensizdi. Biraz kestim uçlarından. Saçlarının kesilmediğini söylemişlerdi aslında ama gördüğünüz gibi önleri uzun, arkaları kısa. Buna da biraz şekil vermem gerekecek. Şimdilik kurumaya bıraktım. Şimdi azıcık saç kurutma makinesiyle kurutmayı düşünüyorum. Çünkü hala yağlı görünüyor saçları. Bir durumuna bakacağım. Olmazsa pudra alıp üzerinden biraz da pudrayla düzeltmeye çalışacağım. Bebeklerimin saçları kurudu. Güzelce tekrar da taradım üzerinden. Şöyle yakından göstereyim. Saçları oldukça yağlı olan bebeğimdi bu. Yağı yıkamakla geçmedi. Sonra üzerine tekrar bebek pudrası döktüm bol miktarda. Şu anki hali böyle. Saçları gür ve dolgun görünüyor. Aynı zamanda yumuşacık oldular. Diğer bebeğimin saçı bu şekilde. Herhangi bir işlem yapmadım. Sadece kuruttum. Zaten düzdü yeterince. Hiçbir işleme de gerek kalmadı. Önden iki tane minik örgü yaptım. Bir de kahküllerinin bu şekilde kalmasını istediğim için biraz daha bu şekilde bekletiyorum. Lastikle bağladım arkadan. Bir iki gün boyunca bu şekilde bekleteceğim. Sonrasında herhangi bir bozulma yaşamasını istemediğim için. Son bebeğimin saçları zaten iyi durumdaydı. Ama gene de bir yıkanması iyi oldu tabii. Son hali böyle. Ben dolgun ve kabarık durmasını sevdiğim için herhangi bir işlem yapmadım söylediğim gibi. Ama isterseniz düzleştirme ya da fön gibi işlemler de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelsin istiyorsanız da yorum bırakabilirsiniz. Bebeklerin adını da ben bilmiyorum açıkçası. Bunun Chloe olduğunu düşünüyorum ama diğerleri hakkında pek bir bilgim yok. Biliyorsanız yoruma yazarsanız da çok sevinirim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.